Keza Grönland'da da yine kuzey yolu açısından stratejik öneme haiz bir ada ve ABD-Çin rekabetinden dolayı Çin'in Avrupa Birliği ile olan ilişkilerinde muazzam bir gelişme, ticarette bir gelişme var ve o yolun açılıyor olması, yani adanın birçok stratejik özelliğinin öneminin yanında yine Çin'le alakalı bir başka boyut da getiriyor. Dolayısıyla Trump'ın attığı her adımın bir tarafında bir Çin olgusu, bir Çin algısı var. Eğer Grönland'la ilgili gelişmeler bundan sonraki süreçte nereye evrilir bilinmez. Tabii bir sürü olasılık var. Ada halkı zaten özerk, bağımsız olmaya çalışıyor. Ne Amerika ne Danimarka diyor. Danimarkalılar yatırım yapacağız, işte siz bizim asıl vatandaşımızsınız. Hatta Amerika'ya gizli mesajlar gönderiyorlar. Orada bir üssü var Amerika'nın biliyorsunuz. Oradaki üssün genişletilmesi dahil, adanın güvenliği dahil her şeye hazırız diyor. Tabii ada halkı çok büyük bir nüfus olmasa bile önce bağımsızlık diyor.